Hayatta hiçbir şey kendiliğinden oluvermiyor. Çaba, sabır ve özveri gerekiyor. Bizler bu kampüste, bu inanışla dünyayı değiştirecek insanları nasıl yetiştirebileceğimizi düşünerek kendimizi yarınlara hazırlamaya çalışıyoruz. Merhaba, ben Sena Ayşe Çimen, Fizik Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Öğretmek için öğretmekten ve insanlara ilham veriyor olmaktan büyük keyif alıyorum. Bu sebeple daha lise yıllarındayken öğretmen olmayı kafama koymuştum. Henüz eğitimim devam etse de içimdeki öğretme aşkını bir nebze olsun giderebilmek için lise öğrencilerine şimdiden gönüllü dersler vermeye başladım bile. Benim için duyduklarımı, edindiğim bilgileri paylaşmanın bir diğer yolu da Radyo ODTÜ. Sabah ve akşam saatlerinde olmak üzere haftada 3 gün haber spikeri olarak yayın yapıyorum burada. Radyo ODTÜ Haber'den mutlu akşamlar sayın dinleyiciler. Gündemden öne Gündem, ekonomi, spor ve hava durumunu paylaştığım bu bültenlerin her birinin ön hazırlık süreci ekipçe 2 saatimizi alıyor. Bilgiyi derli toplu hale getirme ve en kolay anlaşılır haliyle sunmanın keyfini arkadaşlarımla birlikte yaşıyoruz. Katkıda bulunmak isteyen tüm radyo sever öğrenciler Radyo ODTÜ'de görev alabiliyor. Bu kampusta dilediğiniz her türde kültürel bir aktivite ve öğrenci topluluğu bulabilmeniz mümkün. Şu an görmüş olduğunuz bu salonda yıl boyunca 400'ü aşkın etkinlik düzenlenmekte. Bu etkinliklerin bir kısmını konser, tiyatro ve sergiler oluştururken bir kısmını ise öğrenci toplulukları hazırlamakta. Eşli Danslar Topluluğundan gastronomiye, kuş gözlem topluluğundan robot topluluğuna kadar 100'ün üzerinde öğrenci topluluğu bulunmakta kampüsümüzde. Siz de bu topluluklardan birkaçında sorumluluk alarak etkinliklerin bir parçası olabilir, kendinizi derslerin dışında da geliştirme imkanına sahip olabilirsiniz.